Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve bugün Brawl Stars'ta yani maç atacağız ve yenmeye çalışacağız. Tabii ki de tek hesaplaşmada yapacağız. Bakalım hangi karakteri seçelim. Bella ile mi oynasam, Lou ile mi oynasam? Hadi Lou ile girelim. Bence güzel olur. Hadi bakalım. Bakalım ne kadar çok birinci olabileceğiz ya da birinci olabilecek miyiz? Ona da bakacağız. Tik. Öl. Güzel. Şu atıcılar beni tedirgin ediyor. Çünkü duvar arkasında olduğumda adamlar atıyor. Ölmek durumunda kalabiliyoruz. Bunu alayım. Öldürdüm. Nerede? Ah be. Çok iyi gidiyorduk ama öldük. Bir daha girelim. Arkadaşlar, Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız yani like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, yine girdik. Oraya gitme. Belleği kaçtı. Hav havcık git. Yine geldi. Bazı kişilerle savaşmak zor. Bir de şundan tedirginim. Şu anda beni yanına çekebilir. Ve etrafım sarıldı. Hadi bakalım, öldük. Noob oynadığımı biliyorum. Aslında bu kadar noob değilim. Oynamadığım için oyunu. Bir yere gelene kadar oynadım ama artık bıraktım. Yani çok oynamıyorum. Uzun zaman sonra yani giriyorum ama maç falan atmıyorum. 2-3 kutu açıyorum, bitiyor. Mesela ben taş biriktirmiştim. 169 taş. Onunla birlikte de Brawl Pass aldım. İki kere Brawl Pass aldım. Birisi şey değil. İsmini unuttum, neyse.
Arkadaş olmak istiyordu. Alalım. İnşallah ihanet etmez diyecektim ki. Bu benim noobluğum değil. Adam öldürdü bu sefer. Çıkalım, başka bir karakterle girelim bu sefer de. Sandy ile girelim. Ha, ilk Surge'un şeyi Brawl Pass'ini almıştım. Bir de Belli'ninkini aldım. Belli'ninkini ben kendim kastım normal. Asla para harcamadım ama Surge'un taş aldım. Fakir değiliz o kadar da. Ben bunu alabilirim ama uzak mesafe olduğu için o daha iyi olabilir. Hiçbirini vuramadım. Şu duvardan sektirebilir diyecektim ki. Öldüreyim işte ya. Ne zorladı. Şunu şöyle şuraya atacağım. Benim bunda yıldız gücüm olduğu için insanlar bunun içine girdiğinde canı gidiyor. Ama ultim bitti. Hadi bakalım. Hayır. Hayır, öldük. Neyse, bu sefer dördüncü olduk. Güzel. Güzel. Devam edelim. Bir yer attım bunda. Başka bir karakteri geçeceğim şimdi. Colt'la oynayalım. Colt. Colt'un bu kostümü çok güzel ya. Çok beğendim. Ah be, görmedim onu. Çıkalım, bunu da oynadık. Her zaman karakteri değiştireceğim. Belirli oynayalım bu sefer de. Bilmeyen arkadaşlar için Göstereyim nasıl oynandı. Zaten şeyden de nasıl diyeyim? Deney de yapabilirsiniz ki bunu. Dene yani karakteri giriyorsunuz. Bu karakter açık değilse deneye basıyorsunuz. Zaten herkes bunu biliyor. Bilmeyen yoktur. Belli güzel karaktermiş yani. Beklediğimden iyi çıktı. Bir de kromatik olması o da bir güzel. Hayır, öldürme beni. Tamam, güzel. Kardeş sen bunu alma. Alma sen bunu, git. Git. Frank. Frank vardı. Kaç oradan yeter. Orada daha çok durmayalım. Uf. Şimdi alırım ben o Frank'i. Git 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 git. Lan o şeyle uğraş. Şeyle, şununla uğraş. Ya sen bana taktın mı kafayı arkadaş? Hı. Bak ya kafayı bana takmış. Gitmiyor ona. 3 kişi. Ha o ikisi. Oh öldürdü. Güzel. Nereden çıkacaksın? Şuradan. Ya adam ultisi doluyordu doğru ya. Neyse bu sefer de ikinci olduk. Çok güzel. Şimdi çık diyelim. Bu sefer neyle oynayalım? Bakalım bakalım. Bu sefer de Surge'le oynayalım. Surge'le oynamayı da seviyorum ya. İlk kromatik savaşçım. Vur. Güzel. Brawl Pass'i aldığım iyi oldu çünkü karakter açabildim. Brawl Pass'i almasam bana karakter çıkmayacaktı şu an.
Ama gitsene be kardeş. Uf. İşte bu. Aldım. Daha bir kill. 4 kişi kalmış. Güzel. 2 tane ışınlanma. Emz var. Tamam. Emz. Ben bir de Surge. Surge var. Evet. Devam edelim. Surge burada. Belki alabilirim. Alabilirim mi? Alabilir miyim? Alabilecek miydim? Ah be, alamadım. Neyse. Neyse bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.